Sesler mi geliyor? Allah Allah. Nereden mi geliyor bu ses? Kum kum bu karanlıktına uyurken. Buna giderken bulayım ya. Anladım. He, anladım. Dolapsın ya.
Mila neredesin anneciğim? Mila nereye gittin? Nereye kayboldun? Aa, bu ışık neden kapalı böyle ya? Mila nereye gittin anneciğim? Gene nereye saklandın ya? Buralarda mısın? Nerelerdesin? Mila Allah Allah, yok bu kız ya. Nereye gitti acaba? Gideyim bir Hakan'a sorayım. Hakan. Aa, kapı açık Hakan, görmüyor musun? Çocuk dışarıya mı çıktı acaba ya?
Kapıyı sen açmadın mı?
Yürü yürü çabuk.
Koş koş yürü.
Aa, nereye gitti bu çocuk?
Tung tung.
Gerçekten burada da yok Hakan, gitmiş. Baksana terlikleri de yok.
Ne yapacağız ya?
Gitmiş Hakan bu çocuk. Çabuk terlik ayakkabılarını giy, çabuk çıkalım.
Tamam hadi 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 hadi.
Hakan hemen kapıyı kapatmam lazım ya. Ay ay, nereye gitti bu çocuk böyle ya?
Hadi hazır mısın sen? Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Biz de hazırız hadi.
Hazır mısınız? Hadi gidelim ya, hadi gidelim. Hızlı olun. Hakan. Aşağıdan sesler geliyordu. Oraya gitmiş olmasın. Hadi gidelim hemen bakalım ya. Ay, çok merak ettim.
Hemen aşağı inelim.
Acaba oraya mı gitti?
Hadi gel.
Orası neydi biliyor musun? Tung Tung'un evi.
Tung tung.
Sen aşağıya in. Buradan in. Ben de şimdi buradan ineyim. Gideyim bakalım. Gideyim bakalım neredeymiş ya? Neredeymiş bu Mila? Mila anneciğim, sesimi duyuyor musun ya? Nereye gitti bu çocuk böyle? Ay, tıkır tıkır da her yerden ses geliyor ya. Nereye gitti acaba ya? Mila burada olabilir mi acaba ya? Burası Tung Tung'un gizemli evi mi acaba? Burası olabilir mi acaba ya? Hakan asansörle inecekti, inmedi bir türlü. Ben de buradan gideyim gizlice bir bakayım bakalım. Mila anneciğim buralarda mısın acaba ya? Ay nereye gitti bu çocuk? Bakalım bakalım. Ay burada kimse yok. Hakan da asansörden çıkmadı ya. Gelmedi bir türlü asansörde. Bu kapı onun kapısı mı acaba? Hakan ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Korkuttun beni ya.
Ben de korktum. Ya buralarda bir yerlerde Tung Tung'un evi olabilir.
Tung Tung'un yiyeceği bırakmış burada.
Hii, evet, Tung Tung yiyeceğini bırakmış buraya. Mısırı çok seviyor. Hem de dondurmalı mısırları da çok seviyor ya. Burası mı? Burası mı onun evi?
Kapı açık.
Dur bakalım, sen de ışığını aç Hakan.
Bak kapı açık.
Burası neresi? Kapı açık mı?
Buraya girdik hemen.
İnanmıyorum Hakan. Burada ne var böyle ya? Ay gizemli bir yer burası Hakan. Ne varmış burada?
Tung Tung'un evi. Bak bakayım Tung Tung burası gerçekten.
İnanmıyorum. Hakan daha fazla gidemem ya. Mila sen nereden çıktın? Mila buraya geldi birden Hakan. Mila anneciğim durun durun şu kapıyı kapatayım da. Ay kimse gelmesin buradan ya. Dur gizlice kapatmam lazım. Hakan hemen buradan gitmemiz lazım ya. Çabuk olun, galiba buraya geldi gerçekten. Ay basıyorum basıyorum. Asansör mü bozuldu? İnanmıyorum ya, asansör bozuldu Hakan. Ne yapacağız şimdi?
Buradan çıkacağız.
Buradan mı çıkacağız? Bebek arabası var. Nasıl çıkacağız buradan?
Ben alacağım onu.
İnanmıyorum. Çabuk çık Mila, çabuk çık. Ay dur, sesler geliyor arkadan Hakan. Dur ben bir gideyim gizlice bakayım. Siz çıka koyun, tamam mı? Ay asansör de bozuldu. Açıldı mı? Açıldı mı? Tamam ben gideyim şuradan bir bakayım bakalım kim varmış orada. Mila anneciğim sen asansöre bin çabuk. Ay şuradan gizlice bir bakayım bakalım ne varmış burada ya.
Ay gerçekten Tung Tung da buradaymış ya. Ay burası Tung Tung'un eviymiş. Eyvah rahatsız ettik onu. Ama bizim apartmanımızda ne arıyor ya? Çabuk buradan çıkmam lazım benim. Ay nerede acaba? Neredeler acaba? Nereden çıktılar bunlar? Buraya mı geldiler şimdi de ya? Hakan, Mila neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi arıyorum. Allah Allah, asansörden bir türlü çıkamadılar ya. Geldiniz mi sonunda? İnanmıyorum ya.
Hadi gidelim, ne oldu, ne var?
Gerçekten aşağısı Tung Tung'un eviymiş. Çabuk çabuk çıkmamız lazım buradan.
Gördün mü Tung Tung'u?
Gördüm gördüm. Hadi Hakan çabuk ol, oyalanma ya.
Ya peşimize düşmesin şimdi.
Bilmiyorum peşimize düşecek mi? Mila çabuk ol çabuk ol. Tung Tung aşağıdan. Hakan bu tarafa doğru geliyor. Çabuk olun, çabuk olun, hızlı olun hemen. Hemen çıkmamız lazım evden ya, kaçmamız lazım. Dur anneciğim ben sana yardım edeyim. Hakan galiba peşimizden geliyor gerçekten. Ne tarafa gideceğiz? Biz de gizemli eve mi kaçsak acaba ya? Nereye gitsek? Mila anneciğim sen niye Tung Tung'un evine gittin ya?
Ya bir gitti bak, rahatsız etti, şimdi peşimize düşecek.
Gerçekten Tung rahatsız ettiğimiz için peşimize düşecek Hakan. Geliyor mu diye ben bir bakayım bakalım. Hakan gerçekten bu tarafa doğru geliyor.
Mila geliyor, bakar mısın?
Hakan çok hızlı koşuyor peşimizden. Niye bu böyle peşimizden koşuyor Mila? Anneciğim ne yapacağız şimdi Hakan?
Hep Mila'nın.
Ya çok yavaş yürüyoruz. Galiba bizi yakalayacak birazdan ya.
Mila'yı bırakalım bence biz.
Mila bırakamam tabii ki de ya. Nasıl bırakayım ben kızımı ya? Mila anneciğim sen niye gittin şimdi Tung Tung'un evine ya? Ne bu?
Bak git orada.
Yok gizli oda mı? Gerçekten her yerde de gizli odalar var. Bizim de bir gizli odaya falan saklanmamız lazım Hakan. Ne yapacağız? Bu bizim peşimizden gelip duruyor ya.
Anne, babam küçükken bu mağaraya girerdi. Böyle oyuncaklarını bırakırdı gelirdi.
Evet anneciğim oyuncaklarını bırakırdı falan ama şimdi Tung Tung peşimizden geliyor Mila. Nereye saklanacağız? Sen bir fikir buldun mu anneciğim? Hala daha peşimizden bizi takip ediyor. Bir yere saklanmamız lazım Mila. Nereye saklanacağız biz?
Ben bir iki gün girerken sonra koşacağız.
Koşacağız mı?
1, 6, 8, koş.
Koşuyoruz Mila, koşuyoruz koşuyoruz. Çok hızlı koşuyorsunuz. Bu sefer ben arkada kalıyorum ya. Beni de bekleyin lütfen ya. Hiç beni beklemiyorsunuz ya. Baksanıza gökyüzü de nasıl olmuş. Gökyüzünün haline bakın. Ne kadar garip bir gökyüzü var bugün değil mi? Gördünüz mü ya, böyle maviyle pembe karışık gibi garip bir gökyüzü var. Mila anneciğim.
Ya şimdi biz nereye gidiyoruz onu bunu boş ver. Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz biliyor musun? Gizemli eve gideceğiz ve oraya saklanacağız.
Nerede biliyor musun yolunu?
Ya işte buradan bir yerden gidiyorduk. Şu parkı geçince falan oralara bir yere saklanırız.
Mila kayboldu.
Gizemli evde gizli oda yapmamız lazım. Mila anneciğim <laughs> şaka yapmanın sırası değil şimdi. Tung Tung peşimizden geliyor diyorum Mila. Koşuyordu en son. Daha bakamadım bile arkaya, biraz atlattık galiba onu ama hala da geliyor peşimizden. Dur Mila dur, beni bekleyin ya. Nereye gidiyorsunuz? Çok hızlı yürüyorsunuz. Ben sizin kadar hızlı yürüyemiyorum ki. Hakan Hakan hala da peşimizden geliyor ya. Durun ben bir şuradan gideyim bakayım, tamam mı? Siz burada durun, ben şimdi gidip bir kontrol edeceğim hala geliyor mu diye ya. Ay ne taraftan geliyor acaba? Buradan mı geliyor? Buradan mı geliyor?
Ay gizlice bakayım. Ay gerçekten hala da bu tarafa doğru gelmeye devam ediyor ya. Hakan neredesiniz? Neredesiniz ya? Sizi göremiyorum. Ne tarafa gittiniz? Hakan, Mila, Hakan neredesiniz ya? Hala da burada mısınız?
Gel gel gizemli ev az kaldı.
Çabuk yürüyün. Hala da peşimizden geliyor ya. Ne yapacağız? Nereye saklanacağız? Gizemli ev az mı kaldı? Nerede bu gizemli ev? Mila sen biliyor musun gizemli evin nerede olduğunu? Önden önden gidiyorsunuz ya. Nerede olduğunu biliyor musunuz siz bakalım ya?
Evet biz biliyoruz, hadi gel.
Neredesiniz ya? Çabuk hızlı yürüyün, hızlı yürüyün. Hemen gidip bulmamız lazım. Şifresini hatırlıyor musun Hakan bu evin şifresini ya? Gizemli evin şifresini de çözmemiz lazım şimdi. Mila anneciğim hala da peşimizden geliyor Hakan. Bu sokağa doğru girdi. Ne yapacağız şimdi? Çabuk çabuk. Şifresi neydi buranın? Şifresi neydi Hakan, hatırlıyor musun sen ya? Çabuk bir şeyler dene. Mila anneciğim sen hatırlıyor musun peki şifresini ya?
Aa yanlış diyor.
Evet Mila hatırlıyormuş Hakan. Mila'yı kaldır da Mila girsin şifreyi ya. Kesin biliyordur bu şifreyi.
Yok, hadi.
Evet.
Evet 8 8.
Aa tamam.
Evet hatırladım. Hatırladın mı Hakan? 8'di bunun şifresi ya.
8 mi? Tamam hemen.
8 8 hadi gir çabuk ol ya. Mila hatırlıyormuş Allah'tan ya. Yoksa ne yapardık? Hakan buldu mu şifreyi? Çabuk içeri girin, çabuk içeri girin. Hala da peşimizden geliyor ya. Çabuk olun, çabuk olun. Hakan sen arabayı çıkar şimdi, ben de bir bakayım bakalım geliyor mu gelmiyor mu diye peşimizden bir kontrol edeyim ya. Hakan gitti galiba, gitti. Buraya girdiğimizi görmedi, atlattık onu ya. Şimdi kaçıncı kata çıkıyoruz?
Tamam.
Kaçıncı kattaydı bu gizemli ev?
İkinci kata çıkacağız şimdi.
Mila nereye gitti?
Sen merdivenden çık.
Mila'yı takip edeyim. Hakan burada ne var? Burası ne böyle?
Aa.
Burası hapishane mi yoksa?
Kimi kilitlemişler acaba?
Buraya Tung Tung'u kitleyebiliriz Hakan.
Evet.
Çak!
Telefonumu arasam, gitarımı tıksam, çünkü parkayım. Sonra da parka gideriz, anneanneme gideriz. Korkun gelsene. Evime gel, parka gidelim. Sonra da anneanneme gidelim.
Mila sen kimi aradın yine? Mila! Tung Tung aradı bak ya. Tung Tung evimize gelecek ya Mila. Niye arıyorsun ya Allah'ım ya? Tung Tung aradı, evimize gelecek ya. Mila telefonu ver çabuk annene.
Ay inanmıyorum, bu cipsleri buraya dökmüşler.
Güle güle.
Ne oldu, ne oldu size?
Ya bu evden hemen gitmemiz lazım. Kaçmamız lazım hemen hemen hemen.
Niye kaçıyoruz evimizden şimdi gece vakti?
Ya Tung Tung aradı Mila. Tung Tung evimize geliyormuş.
Ay gerçekten mi? Tung Tung mu aramış?
Evet.
Mila sen aradın mı gerçekten? Bakayım şu telefona bakayım. Belki aramamıştır Hakan. Baktın mı telefona ya?
Aradı ya, aradı, duydum, yanındaydım, aradı konuştu lan.
Ay gerçekten gelecek mi ya? İnanmıyorum. O zaman nasıl? Evden kaçalım. Evden kaçalım Hakan o zaman.
Hadi kaçalım. Ne yapalım, bir şey alalım mı yanımıza, ne yapalım?
Eşyaları al, oradan bir şeyler al. Bütün eşyalarımızı toplayın ya.
Şunu alalım, savaşırız belki.
Ay savaşır mıyız? Tamam. Ay onun da sopası vardı zaten.
Tamam hadi gidelim. Tung Tung geliyor bak. Bak geliyor. Gel, gel, gel. Mila gel gel gel.
Geç bakalım. Çabuk, çabuk, çabuk geç, geç, hadi, hadi.
Çabuk Nilya'yı da al ya. Hadi hadi çabuk olun.
Geç şuraya.
Hadi çabuk olun, çabuk olun ya.
Koş, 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 koş.
Ay inanmıyorum Hakan, ne kadar yavaşsın ya. Bir çocuğu alayım demiyor ya. İnanmıyorum size. Ay şimdi bu tarafa doğru geliyor gerçekten Hakan. Ama ne yapmaya geliyor?
Ne yapacağız ya?
Şekerlerimizi mi almaya geliyor acaba? Şekerler neredeydi peki? Siz biliyor musunuz? Dondurmalar, şekerler neredeydi? Aa dolapta ya, kesin mutfağa doğru gidecek. Ben gideyim şimdi bir bakayım bakalım. Ne oldu?
Bir dakika kesik.
Dondurmalar, evet, çilekli dondurmalar anneciğim gidecek. Çilekli dondurmalar, inanmıyorum. Ben gideyim bir bakayım. Nereden kaçacağız biliyor musunuz? Balkondan kaçabiliriz çünkü bu taraftan geliyor ya.
Tamam.
Siz gidin balkonun kapısını açın, burada beni bekleyin.
Tamam, bekleyelim burada.
Tamam mı? Ben de gideyim şimdi şu dungdunga bir bakayım. Hep bana kalıyor böyle şeyler ya gerçekten. Ay şunların kapısını kapatayım da. Ay bunlara gelmesin bu tung tung. Ay nereye gitti acaba bu tung tung ya, inanmıyorum. Ha buralarda mı acaba? Burada yok. Nereye saklandı bu ya? Ay siz gördünüz mü? Nereye saklandı bu tung tung? Bakayım şu kapıya. Kapı kilitli mi? Ha kapı da kilitli değil. Şu kapıyı kilitleyeyim bari ya. İçeri başka bir şey girmesin bari. Nereye gitti? Tung tung. Nereye gittin tung tung? Seni arıyorum. Ay buralara bir şeyler olmuş. Gerçekten buralara bir şeyler olmuş. Nereye gitti bu tung tung? Ay cipsler. Cipsler burada. Demek ki cipsleri almamış ya. Ay hepsi burada, hiç bak paket bile dolu. Nereye gitti peki bu ya? Ay, inanmıyorum. Kapının arkasında mı yoksa gene kapının arkasına mı saklandı ya? Ay açayım mı açmayayım mı? Açayım mı açmayayım mı? Arkadaşlar bana bir şey söyleyin. Açsam mı açmasam mı? Ay çok korktum, ben açamayacağım ya gerçekten. Ay gerçekten korktum ya. Ay buradalar mı acaba? Nil ya anneciğim sen neden kaçmadın? Nereye gitti bunlar? Aa perdede seni mi burada bıraktılar? İnanmıyorum bunlara ya. Buraya mı saklandılar? Buradalar mı? Gittiler mi? Aa, gittiler mi seni bırakıp? Anneciğim beni bırakıyorlar. Seni niye bırakıyorlar ya? Ay burada bir şey mi var? Yokmuş. Gerçekten saklanmışlar. Gel Nil, onları bulmamız lazım. Gel gidelim de şunları bulalım anneciğim ya. Koş koş. Koş. Evin içinde tung tung da yok. Tung tung nereye gitti acaba? Gel. Gel Nil, oralara doğru gitme gel. Galiba buradalar Nil, burada olabilirler.
Ya kim bu?
Ay açsanıza kapıyı.
Mila, Mila biri gel.
Ay aşağıdan bir şey fırlatıyorlar. Açsanıza ya. Allah Allah, kapıyı açmıyorlar.
Kim bu, kim bu? Aa, Tung Tung geldi Mila, kapıyı zorluyor Mila, Tung Tung kapıyı zorluyor. Git, git buradan. Kim bu ya? Allah'ım ya Rabbim ya.
Ya açsanıza kapıyı. Niye açmıyorsunuz kapıyı ya?
Aa, annenmiş, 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 gel, gel.
Ya benim neden açmıyorsunuz kapıyı?
Ya Tung Tung zannettik biz seni ya.
Ya inanmıyorum, bu çocuğu niye bıraktınız? Hadi kendiniz kaçıyorsunuz.
Aa.
Bunu burada bırakmışsınız, inanmıyorum size ya.
Peşimizden geliyordu, o da kalmış orada.
Baksana ay. Nereye götürüyor bizi? Ay Nilya bizi bir yere götürüyor.
Tung Tung'a mı götürüyor, ne oldu?
Hakan dondurmaları al. Tung tung dondurmaları verelim gitsin artık evimizden ya. Yoksa bizi rahat bırakmayacak. Baksana dondurmalara bak.
Mila da vermek istemiyor.
Ay Mila'nın yeni dondurmaları ya. Ay Mila dur. Dur anneciğim.
Ay al tamam. Tung Tung'la paylaşalım yoksa bizim evimizi asla terk etmeyecek. Nerede bu Tung Tung? Nereye gitti bu Tung Tung çocuklar?
Aa bir dakika bir dakika. Bir dakika. Kapıyı açalım. Ben kapının oraya koyayım bunları.
Tamam hadi koy, hemen koy.
Geldiği zaman.
Koş gel yanımıza. Gel Nilya, gel içeri saklanacağız anneciğim. Çabuk Mila. Gel anneciğim, senle de perdeye saklanalım. Al telefonunu falan. Ay sana bir daha telefon falan yok Mila ya. Gerçekten sana inanmıyorum.
Vay patlat.
Patlatırsa tabii ki de gerçekten Tung Tung'u aradıktan sonra patlatırsın. Saklan çabuk anneciğim sen de oraya. Ay buradan izleyelim. Hakan neredesin ya? Bir saattir gelemedin Hakan gerçekten ya.
Ya of geldim geldim koydum bıraktım.
Çabuk saklan. Saklan Hakan çabuk.
Saklanıyorum.
Çabuk bakalım gelecek mi gelmeyecek mi?
Nilya'yı da sakla, Nilya'yı da sakla.
Nilya sen Nilya'yı yanına al ya. Ben alamıyorum Nilya'yı.
Nilya gel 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 gel.
Hayır sakın çıkmayın yerinizden, tamam mı? Hakan gerçekten oraya geldi. Ay evin içinde de gezmiyordu. Nereye gitti bu? Saklandı da geri geldi buraya ya. İnanmıyorum. Hakan gitti. Gitti Tung Tung. Mila anneciğim çıkabilirsin. Tung Tung gitmiş.
Evet.
Baksana Mila da dondurmayı yemeye başlamış ya. Ay, İnanmıyorum sana. Hem Tung Tung'u çağırıyorsun hem dondurmaları yiyorsun Mila.
Aa bakalım almış mı dondurma, gitmiş mi, kapı açık mı değil mi?
Hadi gidelim dondurmalara bakalım. Gitti dondurmalarımız. Sen de cipsleri yiyorsun. Bunların hepsi bir şey yiyor ya. Bakalım.
Gel gel gel.
Ne oldu?
Kapıyı da
Buraya mı koymuştun dondurmaları? Ay gitti mi bakayım ya?
açmış gitmiş.
Ay karanlık oldu falan. Ben çok korktum ya. Gerçekten kapatın kapatın. Yürüyün içeri, yürüyün. Yürüyün. Yapacak bir şey yok artık Hakan. Dondurmalar falan gitti ya.
Ya Mila. Mila nerede?
Mila neredeydi? Perdeye saklanıyordu.
Mila.
Bakın bakalım.
Yok.
Mila perdedeydi Hakan, git bak perdeye.
Mila yok işte burada.
Yürü git bak. İşte oradaydı. Baksana telefonu da orada zaten.
Hayır, telefonu bırakmış.
Ya burada olması lazım. Şuraya falan araya saklanmasın. Burayı bir yere.
Aa!
Ne oldu?
Kaçarken Mila fotoğraf çekmiş Tung Tung'la beraber.
Gerçekten mi?
Böyle kayık falan çıkmış fotoğrafta da.
Ay gerçekten Tung Tung'la nasıl?
Mila'yı kaçırdı o zaman bu.
Kaçırdı mı?
Yürüyün.
Aa, perde kıpırdıyor Hakan. Bir şey kıpırdıyor.
Buradalar mı?
Baksana şuna.
Bize oyun mu yapıyor? Sen git bak ya. Ben bak.
Ya ben bakamayacağım artık. Hep ben bakıyorum.
Ya git.
Bu sefer de sen bak Hakan ya.
Hayır ben bakmayacağım. Sen bakacaksın ya, ben bakamam.
Ay gene bana kaldı. Hep bana kalıyor arkadaşlar. Niye bana hep böyle davranıyorlar? Bütün canavarlara ben bakıyorum. Aa Mila sen burada mıydın anneciğim ya? Niye saklandın bizden? Mila sen bizi korkutmaya mı çalışıyorsun gerçekten?
Gittim oradan korkunlardan diye saklandım.
Tung Tung gelecek diye saklanmış.
Tung Tung gitti gitti artık. Dondurmalarını da aldı gitti ama. Başka dondurma yok. O son dondurmaydı. Mila gerçekten ya bütün dondurmalar bitti gitti ya senin yüzünden. Biz ne yiyeceğiz Hakan? Biz ne yiyeceğiz? Bize hiçbir şey kalmadı ya.
Bilmiyorum. Bize hepsini aldılar gittiler ya.
Ne yapalım biz de cipsleri falan mı yesek? Baksana burada bayat cipsler kalmış.
Tung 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 Tung.
Baksana dökülmüş, biz de bunları yiyeceğiz artık ya.
Dökmüşler hep ya.
Mila hiçbir şey kalmadı anneciğim. Şu dondurmadan bir ısırık versene annem ya. Mila şu dondurmadan birazcık versene, canım çok çekti.
Aa ben alacağım.
Hakan senin de canı çekti mi gerçekten şu dondurmadan birazcık?
Gel buraya.
Dur Mila ya getir şu dondurmadan.
Gel buraya bak kaçıyor bak.
Tung Tung'a veriyorsun, bize niye vermiyorsun anneciğim? Mila ben de yiyeceğim şu dondurmadan, azıcık yemem lazım. Canım çok çekti, gel böyle. Mila nereye kaçıyorsun? Gelsene böyle.
Ya hayır, çok güzel bu dondurma. Ya baksana ya, hoş diyor gerçekten.
Hoş diyor bir de.
Ya bize vermiyor ama Tung Tung'a veriyor. Bu çocuk gerçekten çok yaramaz oldu Hakan ya.
Neyse Tung Tung'dan kurtulduk ya, başka hiçbir şey istemiyorum.
Bak bak Nilya şaşırıp şaşırıp duruyor. Gene bir şeyler mi gördü acaba ya? Ne gördün anneciğim? Göster bakalım. Göster bakalım ne gördün ya? Gel diyor, bizi bir yere götürüyor galiba. Kapıya mı götürüyor bizi? Nereye götürüyorsun Nilya bizi? Götür bakalım anneciğim. Bak bir şeyler yapıyor, bir şeyler anlatmaya çalışıyor.
Tung Tung mu arıyor?
Nilya konuşamadığı için böyle el hareketleriyle anlatıyor gerçekten. Mila sen niye kapıyı tutup tutup duruyorsun, açmaya çalışıyorsun? Sen gene Tung Tung'u mu çağırdın, aradın gizli gizli?
Tung Tung mu geldi yine?
Hakan, Mila'nın telefonu sende değil mi?
Ben de.
E tamam o zaman bir şey söyleyeyim mi?
Arayamaz, arayamaz.
Ben bu evden korkmaya başladım.
Ama Nilya gidelim mi?
Kaçalım. Kaçalım biz de buradan gidelim artık. Bence gidelim.
Hadi gidelim.
Baksana bunlar beni korkutuyorlar gerçekten ya.
Hadi gidelim.